Merhaba, Mola Paspası'nın üçüncü bölümüne hoş geldin. Ben Didem. Bugün diyaloglarımda çok fazla karşıma çıkan bir konuyu ele alıp konuşmak, tartışmak istiyorum. Hoş, tek taraflı bir tartışma bu. <laughs> Siz bana cevap veriyorsunuz aslında, Instagram'dan yazıyorsunuz. Tartışma diyebiliriz, evet. Ara sıra bunu ben de yapıyorum. Bahanecilik. Aslında bu çoğu konuda eleştirebileceğimiz bir konu başlığı. Bazen bir şeyleri ertelerken, birilerini ekerken, <laughs> bazense bazı sorunların üstünü örtmeye çalışırken bayağı bir bahane üretiyoruz. <laughs> Bazı zamanlar bunun iyi bir niyeti oluyor. Hani karşıdaki insanı kırmamak, ayıp etmemek, kızdırmamak gibi. Kızdırmamak da iyi bir niyet sayılabilir. <laughs> Bazı zamanlarda da özür dilemek veya bir yanlış kabul etmekten kaçmak için kullanıyoruz. Bence bu en saçması bu arada. Birini kırdığımızda veya bir, onun gibi bir durum olduğunda ya ben bunu şöyle biri olduğum için yaptım falan gibi bir bahanenin ardına sığınıyoruz aslında öyle biri değilken. <laughs> Bunu bir örneklendirelim bence. Bu aslında şey gibi bir şey. Yani tam olarak değil ama şey gibi bir şey de biraz garip oldu. Neyse. <laughs> Barista birinin latte istediğinizde ya inanır mısın ben badem sütsüz latte yapamıyorum demesi <laughs> gibi bir şey. Yani beş dakika önce o kişinin laktozsuz bir sütle latte yaptığını bilirsiniz ama dudaklarınızdan sadece şunlar çıkar. Peki. Hani hadi ya oradan falan demezsiniz. Peki anladım, teşekkür ederim. O kişi size asla ya kusura bakma ben şu anda sana bunu yapmak istemiyorum. Bence sen bunu hak etmiyorsun vesaire gibi bir şey demez. Çoğu zaman siz de ona dediğim gibi hadi ya sallama hani veya işte bahanelerin ardına sığınma vesaire gibi bir karşılık vermezsiniz. Bazense bir hedefe ulaşmaya çalışırken üşengeçliklere ya da kaygılara kapılıp bahane üretiyoruz. Mesela biliyorsunuz önceki bölümlerde söylemiştim, benim agorafobili panik atağım var. Ben günlerdir kuaföre gitmek istiyorum. İnanın en az iki haftadır. <laughs> İki haftadır hep bir bahanem var. Çünkü bazen dışarı çıkmak hala bana çok zor geliyor. Sürekli bahane üretiyorum. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Hani Manuş Baba'nın galiba bir şarkısı var. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. <laughs> Hani hep bir bahanem var. Salı günleri kuaför kapalı, zaten gidilmez. <laughs> Ee, geçen günlerde bahaneleri yenip bir şekilde kendimi sokağa attım ve kuaföre gittim. Eve geldiğimde bunun için bu kadar strese girip bahane üretmeye gerek var mıymış ya, resmen kendimi yormuşum dedim. Alenen bunu söyledim. Ya da başka bir örnek vermem gerekirse kendi önümüze koyduğumuz bariyerlerden bahsedebiliriz. Mesela diyelim ki ben spor yapmayı ya da yeni bir dil öğrenmeyi çok istiyorum.
Ama ben şu anda İngilizce öğreniyorum ya. Başka bir dilde... Ay dilim dönmedi. <laughs> Başka bir dil daha öğrenemem. Kafam karışır gibi bahaneler üretiyoruz kendi kendimize. Veya spor için bir örnek verelim hemen, düşünüyorum. <laughs> Hı, ya işte sabah kalkıp spor yaparsam işe geç kalırım. E süreni kısaltabilirsin. Ya da ay şimdi spor yaparsam çok para harcarım, o kadar bütçem yok, hani bir spor salonuna yazılmak falan gibi. Aslında internetten bakarak da spor yapılacağını bilir, hani takip ederek. yirmi bir günlük programlar var. Ama yine de spor salonunu bahane üreterek onu biraz daha erteler. Kaldı ki podcast kaydetme mevzusunda bunu ben de bir süre yaptım, kabul ediyorum. Bence bahanelerimiz kendimiz hakkında çok şey görebileceğimiz, kendimize ayna tutabileceğimiz bir alan. Ee, önümüze koyduğumuz engeller, kabullenmek istemediğimiz şeyler, bazı kusurlarımızdan belki kusur olarak adlandırmak istemiyorum, yanlışlarımızdan, hatalarımızdan kaçma sebeplerimiz, temele indiğimizde çekirdek bir sebebe dayanıyor olabilir ve asıl zinciri o çekirdek sebebi çözmeye başladığımızda kırarız bence. Çünkü düşünsenize, her bahane ürettiğinizde kendinize bir zincir ekliyorsunuz ve o zincirleri çekerek yürümeye, hatta yaşamaya çalışıyorsunuz. Ne kadar zor değil mi? Hatta o zincirler ağırlaşıyor, gitgide daha da ağırlaşıyor ve siz onları çekiyorsunuz. Çünkü bazen bahane üretirken yalan da söylüyoruz ve o yalanları takip etmemiz <laughs> gerekiyor bir yerden sonra, biliyorsunuz. Ne dersiniz bugün böyle zincirleri çekerek yaşamaktansa artık o zincirleri kıralım kırabildiğimiz kadar ve kendimizi hafifletip şöyle ferah ferah dolaşalım. Elimden geldiği kadar bahane üretmemeye çalışıyorum ben artık. Çünkü gerçekten insan hafifliyor. <laughs> Siz de umarım zincirlerinizi kırarsınız. Bahanelerden kaçarak hedeflerinize doğru yeni bir adım atarsınız. Ve umarım başarırsınız hedeflediğiniz her şeyi. Bugünlük burada bir virgül koyalım. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.